Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin'in ailesinden muhteşem görüntüler geldi. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin ailesiyle birlikte muhteşem görüntülerle ekranlarımızdadır. Kerem Bürsin'in annesi Çiğdem Bürsin, Family Time diye aile zamanı notuyla çok güzel fotoğraflar paylaşmış oldu. Ben de sizler için bu güzel görüntüleri paylaşıyorum. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Kerem Bürsin ve onun ailesinden gelen şahane kareleri severek izleyebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Kerem Bürsin ve ailesinden muhteşem görüntüler daha da gelecek. Sizleri